Merhabalar. Bugün sizlere oyunlarımda göreceğiniz bebeklerimi göstereceğim. Evet, başlayabiliriz. İlk olarak şöyle Fluttershy. En sevdiğim bebeklerimden biri. Rainbow Rocks Fluttershy. Sonra böyle bir Raquel bebeği. Bu da en sevdiğim bebeklerimden biri. Sonra Monster High Clawdeen Wolf. Bir Barbie bebeği. Sonra Tinkerbell serisinden en sevdiğim bebeklerden, ismini hatırlamadım ama en sevdiğim bebeğim. Sonra bu aslında esas Clawdeen Wolf ama kıyafeti değişik. Bunun bacağı kırıldığı için bantladım. Rahat bir şey giydirdim onun kıyafetine. Sonra gelin bebek. Ama gelinliğini giydirmedim. Sonra bir Teresa. Bunun da bir kıyafeti var. Aslında bunun kıyafeti bu bebeğin. Bu üstündeki kıyafeti bu bebeğin. Ayakkabılarını kaybettim. Çok eski bir bebeğim olduğu için ayakkabılarını kaybettim. Sonra bir tane daha Teresa bebeğim. Üstündeki elbiseyi ben yaptım. Böyle bir elbise. Sonra böyle bir tane Frank bebeğim. Küçük. Bu da arkadaşları, kardeşleri falan. Sonra bir tane Chelsea.
Böyle tersi. Kucağına oturtturayım. Sonra bu bir bebek değil ama bunu da oyunlarında kullanacağım. Bu Rarity'nin pony hali. Sonra böyle 3 tane oturamayan, hareket edemeyen ama üst kıyafetleri değişen böyle bebeklerim minik. Evet arkadaşlar, benim bebeklerim bu kadardı. Sayısı kaç bilmiyorum. Şimdi sayacağım. Bakalım kaç tane bebeğim varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 tane bebeğim varmış ama daha fazla bebek de alabilirim. Bazıları küçük olduğu için onları da saydım ama. Daha bebek alabilirim. Kesin değil. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz.